Hapishaneden gönderdiği bir mektupla İstanbul on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı Erkan Canak ve İstanbul onuncu Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı Zafer Başkurt'u rüşvet almakla suçlayacağını belirtiyor. Ama asıl bomba Zindaşti'nin Fethullahçı savcı Zekeriya Öz ile görüşmüş ve gizli tanık olmayı kabul etmiş olması. Zindaşti bu iddiaları reddediyor ve bunun bir kumpas olduğunu savunuyor. Düşünsene, bir yanda Türkiye'nin en güçlü savcıları, diğer yanda kimliği bile tam belli olmayan bir uyuşturucu baronu. Zindaşti'nin İstanbul on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşması sırasında İran İslam Cumhuriyeti ile yapılan yazışmalarda Zindaşti'nin gerçek kimliği ortaya çıkıyor. Adamın aslında Kamal Şerifi Seydani olmadığı, yıllar önce öldüğü belirtiliyor. Duruşmada Zindaşti nihayet gerçek kimliğini beyan ediyor ama ortalık iyice karışıyor. Mahkeme, gerçek ismiyle ek iddianame düzenlenmesi için dosyanın iddia makamına iletilmesine karar veriyor ama henüz kimliği bile kesinleşmemiş olan Zindaşti, sahte ismiyle tahliye ediliyor. İstanbul'un en prestijli bölgelerinden biri olan Büyükçekmece'de, geniş bahçeli ve havuzlu bir malikanede yaşıyordu. Hayatı adeta bir Hollywood yıldızını kıskandıracak kadar lükstü, son model otomobiller ve ciplerle dolu bir garaj, Yeni Bosna'daki gösterişli iş merkezi, Niş İstanbul'da şatafatlı ofisler. Zindaşti, bir yandan mafya dünyasında tehlikeli oyunlar oynarken, diğer yandan da bu şaşalı yaşamını sürdürüyor, herkesin gözü önünde ama bir o kadar da gizemli bir şekilde yaşamına devam ediyordu. Bak şimdi, Çetin Koç ya da diğer adıyla Hacı Parviz, tam anlamıyla şeytanın bile aklını çelecek bir adamdı. Adam hem tasarlayarak adam öldürme hem de uyuşturucu ticareti gibi ağır suçlardan aranıyordu. Ama bir şekilde her seferinde cezaevine düşmeden sıyrılmayı başardı. Bu nasıl mümkün oldu dersin? İşte tam burada Koç'un kurnazlığı ve bağlantıları devreye giriyor. Bir bakıyorsun Türkiye'den sıvışıp Dubai'ye yerleşmiş. Ama öyle sıradan bir yer değil, denize kumlar dökülerek oluşturulan ultra lüks The Palm Jumeirah adası var ya, işte oranın marinasında iki tane ev almış. Burası öyle bir yer ki, paranın kirli olduğu bu dünyada bile gözden uzak, denetimden uzak bir sığınak. İşte Koç, bu adada tüm dikkatlerden uzakta o kirli işlerini yürütmeye devam etti. İddiaya göre İranlı baronlar Haziran iki bin on dörte kadar birlikte çalışmayı sürdürdü. Ancak Noor bir yakalandıktan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Avrupa'ya doğru ilerliyordu.
Bu tankerin içinde yüzlerce milyon dolarlık bir gizli yük var. Bu yükün sahiplerinden biri de Naci Şerifi Zindaşti. Adam cezaevinden çıkalı daha dört yıl olmuş ama düşmanı Cemal Nayır'la aralarındaki kan davası hala taptaze. Biri bir köşede, diğeri başka bir köşede birbirlerine tehdit mesajları yağdırıyorlar. Bu arada adı bile fısıldandığında ürperten bir diğer figür var. Urfi Çetinkaya. Rivayete göre Orhan Ünyan, Kandıra cezaevinde bu adamdan büyük bir ders aldıktan sonra uyuşturucu ticaretinde müthiş bir yükselişe geçti. Malı taşıyabileceği kendi rotalarını kurdu ve bu işin en tehlikeli isimlerinden biri oldu. Peki ya Çetin Koç, namı diğer Hacı Parviz? Sabıkalarına rağmen bir şekilde Türk vatandaşlığı almayı başarmış bir adam. Türkiye'de hakkında arama kararları var ama bu onu durdurmuyor. Dubai'de yaşıyor ancak sahte kimliklerle Türkiye'ye girip çıkıyor. Bu adamın işlerinde hiçbir şey imkansız değil. Çetin Koç ve Zindaşti arasında sular ısınmaya başlamıştı. Eskiden araları sıkı fıkıyken artık birbirlerine mesafeli duruyorlardı. Söylentiler Çetin Koç'un Orhan Ünyan ile ortak hareket ettiğini dillendiriyordu. Esfandiar Rigi ise uyuşturucu sevkiyatlarının arkasındaki beyin olarak tanınıyordu. Ama paranın kokusu bu kadar ağır ve ticaret bu kadar kirli olunca kimse kimseye güvenemezdi. Masadaki herkes kurtların sofrasında olduğunu biliyordu. En ufak bir yanlış adım bu oyunu ölüm kalım savaşına çevirebilirdi. on iki Haziran iki bin on dört gecesi Yunan polisi harekete geçti. Nor bir ile taşınan yüzlerce kiloluk uyuşturucunun saklandığı iki depo bir anda basıldı. Polis kapıları kırarak içeri daldığında baronların üstüne yeni ve çok daha kanlı bir dönem çökmeye başladı. Sabah olduğunda Yunanistan'da ele geçirilen uyuşturucunun tam bir ton yüz on üç kilo dört yüz yirmi gramı bir villanın garajında ve bir depoda ele geçirilmişti. Esfandiar Rigi, bu büyük operasyonun arkasındaki adam, yani Şahit Ahmet, Atina'dan İstanbul'a uçakla kaçmayı başarmıştı. Ama kurtulduğunu sanıyorsa yanılıyordu. Türkiye'ye gelirken aslında çok daha büyük bir riske giriyordu. Çünkü baronlar kaybettikleri milyonlarca avroyu onun hesabına yazacaktı ve bedelini ödetmekten çekinmeyeceklerdi. on üç Haziran iki bin on dörtte İstanbul'a geldiğinde Bağcılar'daki Holiday Inn İstanbul Airport North Otel'de üç yüz yirmi bir numaralı odayı tuttu. Orada saklanırken Naci Şerif'i Zindaşti ile bağlantıya geçti. Zindaşti olayı bu şekilde anlatıyordu. Nor bir'de İki ton uyuşturucunun taşınma organizasyonunu yapan aslen İranlı Esfandiar Rigi, Şahit Ahmet, bir ton uyuşturucunun yakalanmasından sonra benim Van'da olduğum sırada İstanbul'a gelir. Daha önce bahsettiğim iş adresime giderek benimle irtibata geçer ve görüşmek istediğini söyler. Ben de bir gün sonra İstanbul'a geleceğimi ve geldiğimde görüşebileceğimizi söyledim. Ertesi gün İstanbul'a gelerek şahısla görüştüm. Şahıs bana Pakistan'dan Yunanistan'a iki ton uyuşturucu gönderdiklerini ve bu uyuşturucunun bir tonunun yakalandığını, kalan bir tonunun hala Yunanistan'da bir depoda olduğunu anlattı. Ayrıca saklanması gerektiğini ve yasadışı yollardan kendisini İran'a göndermemi istedi. Ben ona yardımcı olamayacağımı söyledim ve yanımdan ayrıldı. Nor bir'in taşıdığı uyuşturucu bu karanlık dünyada yepyeni bir kan davasını ateşlemişti. Peki, gerçekten Zindaşti'nin dediği gibi mi oldu? Esfandiar Rigi gerçekten onunla görüştükten sonra sağ salim ayrıldı mı? Aslında Esfandiar Rigi'nin kaybolmasıyla ilgili durum daha karmaşık ve karanlık. Esfandiar Rigi'nin amcası Saleh Tamandam Rigi, yeğeninin İstanbul'a geldikten sonra kaybolduğunu bildirmek için İstanbul Emniyeti'ne başvuruda bulundu. Ancak amcasının verdiği telefon numarası yabancı bir operatöre ait olduğundan dolayı anlık sinyal tespiti yapılamadı. Bu numaradan gelen sinyalleri izlemek için İstihbarat Teknik Takip ve İzleme Büro Amirliği, Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı'na başvuruda bulundu ama yanıt olumsuz oldu. Otelin dört bir yanı güvenlik kameralarıyla donatılmıştı. Esfandiar Rigi'nin otelden çıkışı Mobese kameralarından izlenmiş olabilir miydi? Bu konuda kesin bir bilgi yok. Bildiğimiz tek şey, uluslararası uyuşturucu ticaretinin önemli isimlerinden biri olan Esfandiar Rigi'nin on üç Haziran iki bin on dörtten sonra bir daha izine rastlanamadı. Esfandiar Rigi'nin kaybolmasıyla ilgili bazı iddialar ortaya atıldı. İhbar mektubuna göre Esfandiar Rigi ve H lakaplı Çetin Koç, Zindaşti'den gizli bir anlaşma yapmış. Zindaşti, Nor bir'de bir buçuk ton eroin olduğunu zannederken Esfandiar Rigi gemiye Çetin Koç'a ait altı yüz kilo daha eroin yüklemiş. Zindaşti, Yunanistan'da uyuşturucunun ilk bölümünün yakalandığını öğrendiğinde Esfandiar Rigi'yi Türkiye'ye çağırmış. Esfandiar Rigi, İstanbul'da kaldığı günlerde sahte bir İran pasaportu çıkarttı. Bu pasaporta Hakkari'den Türkiye'ye giriş yapmış gibi sahte bir kaşe vurulmuştu. Yakalanmayan bir ton eroinin yerini sadece Esfandiar Rigi biliyordu ve Zindaşti bu uyuşturucunun yerini öğrenmek istiyordu.
Bir gün Rigi'yi otelde ağırladıktan sonra evine çağırdı. Zindaşti, İbrahim Rikabadi, belki de İranlı Fardin Rigabandi ve Ekrem Öztunç'un işkence yaparak Esfandiar Rigi'yi öldürdüğünü, ardından cesedini demirlerle bağlayıp Marmara Denizi'ne attığını belirtiyor. Zindaşti, uyuşturucunun adres bilgilerini aldıktan sonra A B D'ye, D E A, bilgi vererek bu konuda ülke ve dünya kamuoyunda ihbar statüsü kazandı ve büyük bir para ödülü aldı. Uyuşturucunun sahipleri Zindaşti'nin ihanet ettiğini düşündü ve onu öldürmeye karar verdiler.